Bakış'tan herkese iyi akşamlar. Bugün yepyeni ve dop dolu bir haber bülteniyle sizlerle beraberiz. Ama o kadar bomba iddialar, o kadar flash haberler var ki muhakkak yayınımızı sonuna kadar izleyin. Çok önemli iddialar var. Geçen günlerde Dem Parti böyle ramak rama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylarının evraklarını YSK'ya götürmüştü. Bununla ilgili bugün bir gazeteci önemli bir iddia ortaya attı. Gazetecinin iddiasına göre araç şoförünü Cumhuriyet Halk Partili birisi para teklifi etmiş ve bundan dolayı bir gecikme yaşandığı iddia ediliyor. Tabii ki dün de hem Özgür Özel hem de Gökhan Günaydın diye birisi Cumhuriyet Halk Partili iki siyasetçi de Dem Parti'nin AK Parti ile anlaştıklarını iddia etmişler. Bugün Ayşegül Doğan da bunlara cevap verdi. Detaylarımıza geçmeden önce yayınımızı beğenip yorumlamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Ve şimdi sizlerle beraber haberlerimize geçelim. Dem Parti'de geçen gün büyük bir kriz yaşanmıştı. 16.55'te belgeler teslim edilmişti. Tabii bir 5 dakikalık bir 10 dakikalık gecikmeden sonra Türkiye'deki tüm haber kanalları Dem Parti'nin İstanbul'da aday çıkarmayacağını iddia etmişti. Sonra YSK ile Dem Parti arasında görüşmeler yapıldı ve İstanbul'da Dem Parti'nin adayı kesinleşti. Bununla ilgili önemli bir iddia var. İddiayı sizlerle beraber paylaşalım. Gazeteci Bülent Aydemir, Dem Parti'nin İstanbul aday listesinin gecikmesinin arkasında bir Cumhuriyet Halk Partili'nin Dem Parti şoförünün satın almasının yattığını iddia etmiş. Tabi bu ne Cumhuriyet Halk Partisi tarafından doğrulandı ne de Dem Parti tarafından doğrulandı. Gazetecinin iddiası. Bunu anlatalım. Partiler 31 Mart yerel seçimleri için aday listelerinin en son teslim günü olan 20 Şubat'ta seçim komisyonlarına iletmişti. Dem Parti'de bir gecikme yaşanmıştı. Yaşanan bu krizle ilgili gazeteci Bülent Aydemir'den ilginç bir iddia ortaya atıldı. Aydemir gecikmenin nedeniyle ilgili kendi sosyal medya hesabından şunları paylaşmış. İddia o ki Dem Parti'nin İstanbul Büyükşehir aday listesini YSK'ya götüren şoför bir CHP'li tarafından satın alındı. Şoför yolu uzattı. Hızlı sür diyen parti temsilcisine de kaza mı yapayım demiş. Şoför hakkında suç duyurusu da var deniliyor. Doğruysa vah ki ne vah, vahim iddialar. Halbuki Dem aday listesini yetiştireceğiz diye AK Parti'ye başvursaydı çok büyük ihtimalle helikopter kaldırırlardı. Kaderin cilvesi işte. Sonuçta geç meç de olsa YSK başvuruyu aldı, kabul etti. Takdir milletindir. Ancak bu iddia şu ana kadar ne CHP'li partilerden ne de Dem Partili siyasiler tarafından doğrulanmadı. İddia bu. Araç şoförü Cumhuriyet Halk Partisi tarafından böyle parayla satın alındığı söyleniyor. DEM Partili sözcü de diyor ki hızlı sür, benim bunu yetiştirmem lazım. Şoför de diyor ki ne yapayım, kaza mı yapayım? Tabii ki bu bir iddia. CHP ile DEM Parti arasındaki artık bu ittifak görüşmeleri böyle anlaşılmaz bir hale geldi. Dün Özgür Özel de farklı bir siyasetçi de dedi ki DEM Parti AK Parti ile anlaştı. Bu defa İstanbul'un belli yerlerinde DEM Parti aday çıkardı. Belli yerlerinde kent uzlaşısına gidildi. Aday çıkarılmadı. Ayşegül Doğan'ın da bunlarla ilgili açıklamaları var. Onları da sizlerle beraber paylaşalım. Hakların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Ayşegül Doğan partisinin genel merkezinde basın toplantısı düzenledi. Bu basın toplantısı az önce oldu ve şunları aktarmış. Herhangi bir partiye yönelik kazandırma ve kaybettirme gibi bir hedeflerinin olmadığını söylemiş. Bazıları kazansın ya da kaybetsin diye değil, halklar kazansın diye çaba sarf etmeye devam ediyoruz. Ne yazık ki, bakın ne yazık ki çabalarımız kent uzlaşısı kapsamında görüştüğümüz bazı siyasi partilerin kendi içlerindeki iktidar kavgalarına feda edildi. DEM Parti kimle kent uzlaşısı yapıyordu? Cumhuriyet Halk Partisi yapılıyordu. Acaba burada bu kent uzlaşısının tamamen feda edildi diyor, tamamen bittiğini mi aktarıyor? Bu da ilerleyen dakikalarda netleşir. Kent uzlaşısı bazı seçim bölgelerinde küçük olsun benim olsun dar partilicik anlayışı aşamasındaydı. Kapılarımız bu ülkenin üçüncü yol siyasetini eşit güç olarak gören, Kürt halkını eşit yurttaş olarak kabul eden herkese her zaman açık ve açıktı da. Partimize dönük iktidarın kullandığı dille aynı tempoyu tutturmaya çalışmak, bu siyasetle yarışa girmek geçmişte olduğu gibi bugün de kimseye kazandırmadı, kazandırmıyor açıklamalarını yaptı. İktidar diyor ki DEM Parti Cumhuriyet Halk Partisi ile anlaştı. Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki DEM Parti AK Parti ile anlaştı. İkisi de DEM Parti'ye yönelik aynı cümleleri sarf ediyorlar. Dün Özgür Özel de genel başkan olarak dedi ki DEM Parti AK Parti ile görüşüyor. Tabi AK Parti ile seçim için görüştüklerine dair iddialara da yanıt vermiş DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan şunları aktarmış. İktidarla gizli görüşmeler yapmakla itham ediliyoruz. Yaptığımız hiçbir görüşmeyi söylemekten kaçınacak bir gelenekten gelmiyoruz. Buna biz ihtiyaç duymayız. Şayet Adalet ve Kalkınma Partisi ya da iktidar bloğuyla herhangi bir görüşme yapıyor olsaydık bunu tüm açıklığıyla kamuoyuna paylaşmaktan asla kaçınmazdık. Bu şekilde bir dezenformasyon siyaseti yürüterek DEM Parti seçmeninin kafasını karıştırmaya çalışanlara bir kez daha sesleniyoruz. Bizler Kürt sorununda eşit, adil ve kalıcı bir barış için görüşülmesi gereken herkesle görüşürüz. Eğer böyle bir görüşme olsaydı açık bir biçimde biz bunu zaten kamuoyuyla paylaşır, ifade ederdik açıklamalarını yapmışlar. Biliyoruz ki İktidar her zaman muhalefeti Dem Parti ile bir işbirliği yaptığını iddia ederek özellikle sağ ve milliyetçi kesimden bir oy devşirmesi sağlıyor. Tabi buna sadece iktidar yapmıyor. Belli bir başlı zamandan sonra Özgür Özel ve Cumhuriyet Halk Partili başkanlar da siyasiler de böyle açıklamalar yapmıştı. Özellikle diyorlar ki biz Dem Parti ile bir kent uzlaşısı yapıyoruz. 2019'daki gibi bizden çok şey istiyorlar. Karşılıksız artık oy vermeyeceklerini söylüyorlar. CHP'nin tek bir stratejisi var. Şu an olarak bunu görüyoruz. Biz Dem Parti ile bir ittifak yapmayalım. Ama işte Dem Parti AK Parti ile görüşüyor diyerek Dem Parti seçmeninin aklını karıştıralım. Dem Parti seçmeni gelsin bize oy versin gibi bir düşünceleri var. Tabi bu gerçekleşir mi gerçekleşmez mi bilmiyoruz. İstanbul'un bazı yerlerinde kent uzlaşısı da vardı. Bir de şunları da aktaralım. Dem Parti de bir açıklama yapmıştı. Dem Parti de İstanbul'da aday gösterdiği yerler açıklanmıştı. Dem Parti'den yapılan açıklamaya göre İstanbul'un 17 ilçesinde belediye başkan adayı çıkarılacak. Kalan 22 ilde de aday gösterilmemişti. Kent uzlaşısına gidilmişti. Yani aday çıkacak ilçeleri de sizlerle beraber paylaşalım. Beykoz, Kadıköy, Sultanbeyli, Ümraniye, Adalar ki adalarda kent uzlaşısının olması gereken, daha doğrusu adalarda bir kent uzlaşısının olduğunu bekliyorduk ama Dem Parti buradan aday çıkaracak. Arnavutköy, Esenler, Gazi Osman Paşa, Kağıthane, Sultan Gazi, Beşiktaş, Bakırköy, Başakşehir, Beylikdüzü, Güngören, Küçükçekmece ki Küçükçekmece'de önemli bir ilçe ve Büyükçekmece'de Dem Parti İstanbul'da adaylarını çıkaracak. Tabii son özellikle dünden beri Cumhuriyet Halk Partisi tarafından Dem Parti'nin iktidardaki parti AK Parti ile bir görüşme yaptığının, bir ittifak yaptığının ibarelerini söylüyorlar, iddialarını ortaya atıyorlar. Bu kent uzlaşısı da bilinmez bir hale geldi. Hala da bazı aksaklıklar var. Dem Parti de açıkladı, dedi biz bazı yerlerde kendi adaylarımıza gireceğiz, bazı yerlerde girmeyeceğiz. Ama son olaydan sonra Cumhuriyet Halk Partili yetkililerini açıkladıktan sonra ve bugün de Ayşegül Doğan'ın ne yazık ki kent uzlaşısı feda edildi. Onlar da bize iktidar diliyle konuşuyorlar açıklamasından sonra acaba İstanbul'da neler olacak? Bunu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Zaten gelişmeler oldukça bizler buradan sizlere paylaşacağız. Sizler bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Dem Parti'ye yönelik AK Parti ile görüştüğü, ittifak yaptığı iddialarını nasıl buluyorsunuz? Yorumlarsanız sevinelim diyelim. Ve bir Dem Parti ile ilgili bir haberimiz daha var. Dem Parti Elazığ Belediyesi eş başkan adayı da bazı açıklamalarda bulunmuş. Diyor ki çeşitli partilerden, çeşitli muhalif partilerden gizli ittifak teklifleri geldi ama biz bunu kabul etmedik açıklamasını yapıyorlar. Bunu da sizlerle beraber paylaşalım.
Türkiye'nin birçok yerinde ittifak görüşmelerinin yapıldığını ancak bu durumun Elazığ'da mümkün olmadığını söyleyen eş başkan adayı şunları aktarmış. Geçtiğimiz hafta Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol Bey tüm partileri gezdi, adaylara başarılar diledi. Ama bu şehirde bir Dem Parti var düşüncesi dahi aklına getirmedi ve bizi ziyaret etmedi. Bize bir selam dahi vermiyorlar. Elazığ'da DEM'e büyük bir baskı var ama onlar ırkçıdan daha çok ırkçılık yapıyorlar. Elazığ'da milliyetçilik adı altında ırkçı politikasından vazgeçmeyen bir parti var. Elazığ'ın %90'ı Kürt ve Zaza'dır. Biz de o insanların oylarına talibiz. Bize bölücü diyenler, bölmek isteyenler bizi ayrıştıranlardır. Biz kardeşlik, birlik, beraberlik içerisinde siyaset yapalım diyoruz ama bizleri terörize ederek milliyetçi oyları devşirmeye çalışıyorlar. CHP'nin bu tavırlarından dolayı bir görüşme sağlanmadı. Onun dışında çeşitli partilerden ittifak teklifleri geldi ancak gizli olsun dediler. Biz kimsenin kazanmasına payanda olacak bir parti değiliz. İl ve ilçelerden bu gibi ittifak teklifleri kapalı olmak şartıyla, yani gizli olmak şartıyla geldi. Ancak biz bu gibi bir anlaşmayı reddediyoruz. Gizli ittifaklara kapalıyız açıklamasını da yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi ile Dem Parti arasında son 3 gündür böyle ipler bayağı gerginleşti. Elazığ milletvekili de oradaki bütün partileri ziyarete gidiyor. Ama ne hikmetse Dem Parti'nin de orada bir adayının ya da bir binası olduğu aklına gelmiyor. Zaten Elazığ'da bir milliyetçilik, bir ırkçılığın olduğu da belli. Oradaki eş başkan adayı diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi onlardan daha çok ırkçılık yapıyor ve diğer muhalif partiler de bizlerle gizli görüşmek istiyorlar. Tabi Dem Parti seçmeninin de her zaman olduğu gibi tek bir isteği var. Biz bir siyasi partiyiz. İktidar olsun, muhalefet olsun herkesle görüşebiliriz. Ama bizlerle görüşmeye gelenler gizli değil, bir masa etrafında konuşsunlar siyasilerimizle, biz de ona göre adımlarımızı atarız açıklamaları yapıyorlar. Siyaset gergin, İstanbul'da ne olacak? Türkiye'nin gözü kulağı İstanbul'da. 81 ilde bir yerel seçim olacak. Ama Hakkari'de İstanbul'u konuşuyor, Edirne'de İstanbul'u konuşuyor, Ankara'da İstanbul'u konuşuyor, Antalya'da İstanbul'u konuşuyor. Peki İstanbul'da seçimi kim kazanacak? Murat Kurum mu, Ekrem İmamoğlu mu? Önemli anketler var. Son anketimizi de sizlerle beraber paylaşalım. Sonar Araştırma Şirketi kurucusu Hakan Bayrakçı İstanbul'da yaptığı anket sonuçlarını paylaşmış. Ankete göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Ekrem İmamoğlu'nun oy oranı %41.9, Cumhur İttifakı adayı AK Partili Murat Kurum'un oy oranı ise %41.3. Ekrem İmamoğlu ile Murat Kurum'un arasındaki oy farkı %1 bile değil, %0.6.
Dem Parti'nin adayları Meral Danış Beştaş ve Murat Çepni'nin oy oranları %4.8. İYİ Parti adayı Buğra Kavuncu'nun oy oranı %4. Yeniden Refah Partisi'nin oy oranı da %2,5'muş. İstanbul'da da seçim bıçak yarışı gidiyor. Ekrem İmamoğlu ile Murat Kurum arasındaki fark sadece, tekrardan söyleyelim, %1 bile değil, %0.6. Bu da Dem Parti seçmeninin İstanbul'da bütün dengeleri değiştirebileceğini bizlere gösteriyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi de Dem Parti'yi iktidarla iş tutuyor söylemiyle yaftalıyor. Tabii ne olacak? Bunları da sizlerle beraber göreceğiz. Tabii Dem Parti davalarla uğraşıyor. Eski milletvekillerinin yargılandığı dava ertelenmiş. HDP'nin eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ'ın da aralarında bulunduğu İdris Baluken ve Çağlar Demirel ile milletvekilleri Altan Tan, Ahmet Yıldırım, Ertuğrul Kürkçü, Mehmet Ali Aslan ve Saadet Becerikli'nin Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde ilan edilen sokağa çıkma yasağı döneminde 12 Kasım 2015'te yaptığı açıklama nedeniyle haklarında açılan davanın 7. duruşması görüldü. Habere göre görevi yaptırmamak için direnmek, kamu görevlisine karşı görevden dolayı hakaret ve Cumhurbaşkanı'na hakaret iddialarıyla açılan dava Silvan Asliye Ceza Mahkemesi'ne görülmüş. Siyasetçilerin katılmadığı duruşmada avukatlar da mazeret bildirmiş. Avukatlar ve siyasetçilerin katılmadığı duruşma 9 Mayıs tarihine ertelenmiş. Hala daha hem HDP'nin, özellikle şu anki adıyla DEM Parti'nin bütün davaları sürerken, Kobani davası sürerken Cumhuriyet Halk Partisi de DEM Parti'yi AK Parti ile ittifak yaptı diye iddia ediyor. Sizce Dem Parti AK Parti ile ittifak yapsaydı DEM Partili siyasetçiler ya da HDP'li siyasetçiler şu an içeride olur muydu? Biliyoruz ki son zamanlarda DEM Partili siyasetçilere yönelik bir gözaltı furyası da var. DEM Partili gazetecilere yönelik de bir gözaltı furyası var. Ama Cumhuriyet Halk Partisi nasıl iddia edebiliyor ki Dem Parti AK Parti ile ittifak yapmış? Tabi bu defa Akşener de muhalif bir parti sözde. Akşener de bu defa Cumhuriyet Halk Partisi'ni DEM Partili ittifak yapıyor diye suçluyor. O da bugün İzmir aday tanıtımı toplantısında konuşmuş ve CHP'ye göndermede bulunarak şunları söylemiş. Ben insan olarak pek çok çirkinliği zaman zaman asabileşsem de hazmetmeye gayret etmişimdir. Çünkü isteyenim. Milletimizi bu kayıkçı siyasetinden kurtaracağımız iddiasıyla yola çıktık. Kişisel olarak isteyen değilim, milletimin adına isteyenim. Dolayısıyla hazmetmişimdir, yutmuşumdur zaman zaman olsa da ama Atatürk'ümüzün ailesine söylenen hiçbir sözü yutamam ben.
Çünkü benim babamın amcası Atatürk'ümüzün amcasıydı. Atatürk'ümüzden, onun annesinden, onun kız kardeşinden öyle şeyler dinledim ki ben Zübeyde annemizin hakkında bu dönemde konuşulanların hiçbirisini hazmedemedim. Atatürk'ün varisi olanlar dedi bugün demleniyorlar açıklamasını yaptı. Meral Akşener de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Dem Parti ile ittifak yaptığını iddia ediyor ve bunu eleştiriyor. Tabi bütün siyaset Dem Parti üzerinden dönüyor ama Dem Parti hiçbir yerde de söz hakkı verilmiyor. Dem Partili siyasetçiler de her gün gözaltına alınıyor. Kim ittifak yapıyor bunu da bilmiyoruz. Akıllar hem iktidar tarafında karışık hem de muhaliflerde de iktidarlar kafalar karışık diyelim. Bugün yeni Merkez Bankası Başkanı da ilk kararını açıkladı. Onu da sizlerle beraber paylaşalım. Faiz kararını sabit bırakmışlar. 8 defa faiz artışına gidilmişti. Gaye Hanım